Şimdi ben YouTube'da bir şeyler izlemeyi çok seviyorum, tamam mı? Hani mesela şu an final haftam ve ders çalışıyorum ve arkadan hani bir şeyler izliyorum. Bu arada beni etkilemiyor. Hani ne yaparsam yapayım yani. Arkada hep bir ses seviyorum. Hani odağımı bozmuyor genelde. Dizi de olabilir ama şu sıralar hani ne beni heyecanlandıran izlemek istediğim bir dizi var, ne de YouTube'da videolar bulabiliyorum. Hep eski şeyler izliyorum. Sıkıldım artık. <laughs> Ki ben genelde hani bir izlediğim şeyi bir daha izlemeyi sevmiyorum. Ve YouTube'da da hani herkes bıraktı, Instagram'a ve TikTok'a geçti. Hani daha kolaydır. Hani dışarıdan öyle görünüyor. Büyük ihtimalle oraya gittiler. O yüzden dedim ki ben kendi videolarımı çekeyim bari. <laughs> Hem de şu an final haftam ama ara tatilde boşluğum olacak. Bu bir haftamı da çekip o zaman editleyebilirim diye düşünüyorum. Hem de uzun zamandır bir video edit programı öğrenmek istiyordum. Bir aralar Adobe Premiere bayağı iyi kullanıyordum bence yaşıma göre. <laughs> Ama çok uzun zaman oldu. Bir de şu an onu kurmak istemiyorum bilgisayarıma. iMovie büyük ihtimalle onu kullanırım diye düşünüyorum. Hem de para vermem. Daha win-win. Öyle yani. Bakın burada mumum var. Saatlerdir yanıyor. Ama saatlerdir ders çalışıyor muyum? Hayır. Kahve yaptım ders çalışacağım diye. <laughs> Ama onu da yani şey yapmadım. Bakalım. Bakalım nasıl geçecek yarın ve yarın en çok çalışmamız gereken, bu arada galiba şu an kameranın ayarlarından gördüğüm şey yamuk. Çünkü tripod çok şey oldu. Tripod denmez. <laughs> Bir tane telefon tutucu ve altında şu sulardan <laughs> bardak su vardı. <laughs> Onun altında plastik bir kutu var. Neyse. Ama 3D yazıcım var biliyor musunuz? Onunla kendime tripod yapabilirim. Bunları falan gösteririm belki bu hafta. Boğazım kurudu. Öyle yani. Ben de YouTuber olacağım. Koydum kafayı. <laughs> Bu kadardı. Bakalım. Bu haftanın geri kalanını hep beraber göreceğiz. Umarım çekmeyi unutmam. Öpüyorum. Bu da bir başlangıç olsun. Bakalım. Haftanın geri kalanı için bakın şu tarafa mı oluyor, bu tarafa mı oluyor? Geldik, geldik. Boş sınıfımızı bulduk. Buradayız. Arkadaşım ne almış biliyor musunuz? Yeriz diye. Düştü. Spoiler yedik. Haribo'nun yumurtasını almış. Teşekkürler. Teşekkürler. İsim vermeyelim. Kişisel verileri koruyalım. Teşekkürler. Açık biz sınavdan çıktık. Tamam mı? Bizim bildiğimiz hiçbir yerden gelmedi.
Etli ekmek yemeye geldik.
Ya bir dur ya. Sınav review yapıyoruz şu an. Bildiğimiz hiçbir yerden gelmedi. Ve okuldan da çok geç çıktık. Sindiremedik çünkü. Bekledik yani. Neredeyse son dakika kadar bekledik ama hiçbir şey yazamadık. İşte sonra yemek yemeye geldik. Yiyoruz. Çünkü biz öğrenciyiz. Güzel mi?
Hı hı.
Konyalı olarak onayladın mı? Onayladın mı? Tamam.
Fiyat performans.
Ok tamam. Hadi öptük, görüşürüz. Birazdan ders çalışmaya gideceğiz. Ne? Konumuz ne? Almanca.
Bu arada ne oldu? En odak çalıştığımız ders oldu bence. Çünkü en kolay ve en çok bildiğimiz.
Sarıyor.
Kalkmayacağız. Buradan kalkmayacağız yani.
Evet. Akşama kadar buradayız.
Son bir 20 dakika daha not çıkarma işi.
Sardığı için buradayız. Az kaldı, az kaldı geliyor.
Sonra beraber çalışırız diye düşünüyorum.
Yolda.
Tipim korkunç ya. İnşallah hasta olmam. İçimden hiçbir şey gelmiyor.
Geldi.
Neyse bakalım. Göreceğiz.
Videoya mı?
Evet burada. <laughs> Bakalım.
Videoda benim şeyim de görünmesini istiyorum.
Ama çok okey. Neyi?
Bandanamı.
Bandanamı göster.
Evet. Bir dakika. Bir dakika.
Tamam. Ama şu an hafızamdan yiyoruz. Beni ses kaydına bakıyorum.
Yok. Evet.
Çok o kendisi yaptı. Açıklamada linkini koyacağım. <laughs>
Ben yaptım.
Ben oldu. Ay çok kötüyüm. Tipim.
Ben bir çocuğum olursa ve çocuğum gerçekten zeki olursa hep böyle yapacağım, biliyor musun?
Neyse. Hadi.
Siz teyzeler olarak hazırlıklı olun.
Ne yapacağız?
Böyle agu desin, ben yaptım.
<laughs>
Bu çocuğu ben yaptım. Aa.
Bu kelimelerle ya. Tamam. Son konudayım. O yüzden sesimi çıkarmayacağım.
Kardeşim operating'den çıktın, Almanca'ya laf edemezsin.
Kesinlikle çok ok. Şu an anladığım bir şey yani yarım anladığım bir şey en azından yapıyoruz. O yüzden çok ok. Aynen Termin.
Yani
3 etkinlik. Geçmişteki Duygu'ya teşekkür ediyorum. Etkinliklerin numarasını yazmışım abi yanlarına.
işte.
Böyle de bir insanım, görüyor musunuz? Ama ben bu derste olmadığım için kanka bu cevapları yok bende.
Ne?
Cevapları yok. Bu derste yoktum çünkü.
O ne lan? Ben de yoktum ki bunda.
Haftalık vlog yalan oldu. <laughs> Sınava gideceğim şimdi. Böyle gideceğim. Çünkü soğuk, yağmur yağıyor. Ama şeyi bekliyorum gitmek için. 3 derecede bir şey yapıyorum şu an. Umarım sesim geliyordur. Arkada makine çalışıyor çünkü. Onun bitmesini bekliyorum. Göstereyim mi ne yaptığımı? Bitecek bu arada. Aynen az kaldı. Tara bunu yapıyorum. Bir tane arkadaşıma. Çünkü evden çıkmadan yetişecek şey buydu. Yapayım dedim. Hem de şeyleri değiştireceğim. Filamentlerin renklerini değiştireceğim. Başka bir şey yapmak için. Değiştirmeden yapayım dedim. Hem de şey yapacağım sonra da Inception'daki topacı yapacağım ama şu an vaktim yok. Öyle. Çekmeyi unuttum. Tamam. Umarım sesim geliyordur. Ya yüzüm de çok kötü. Unuttum ben çekmeyi. Biz sınavdan çıktık, nereye geldik biliyor musunuz?
Börek yemeye.
Börek yemeye.
Birazdan yolculuk yapacağız. Hazır olun. Evet, şu an Mr. DIY geziyoruz ve yani görünüm her şeyi almak istiyorum hobi insanları olarak.
Ben götüreceğim. Evet.
Nazar bana zorla hediye almak istiyor.
Çok güzel. Hayır, alacağım.
Hayır, öyle bir şey yok. Ama ben onu almaya gelince hayır kabul etmiyor.
Alacağım. Şuna bak.
Alacağım.
Bunu da alayım mı sana? <laughs> Bu çanta şeyleri çok iyi.
Şimdi en son çok böyle karışık oldu. Yani unuttuğum için çekmeyi ve çok yorgun olduğum için. Ve hani en son Mr. DIY'de kaldık. Oradan geldi hemen uyudum. Pijamalarımdayım hala. <laughs> Şimdi uyandım, neler aldığımı göstereceğim hemen. TikTok attım. Buraya da atayım. Neden olmasın. Umarım bunları editleyeceğim ya. Oturup üşenmeyeceğim ve o cesareti toplayacağım ve paylaşacağım. Neyse şuradan başlayabiliriz. Ne aldım? Önce kalem aldım. Bunlar 0.35 incik. Daha sonra yine bir kalem seti. Bu indirimde aşırı avantajlıydı. O yüzden bu kadar fazla almak zorunda kaldım. Ablam falan veririm. Hazır mıyız? Bu saçımda şey. Ara tatilde arkadaşlarımla kafede otururken kahve içerken yaparız diye. <laughs> Şunu aldım. Bunlar ahşap ve arkasında kalemleri var. Koyarız eğleniriz yani. Dümdüz oturmaktansa, telefonlarımızı oynamaktansa bunu yaparız diye düşündüm. Sonra benim en çok istediğim şey. <laughs> Bu şey kalpli ve burada çantaya takmış bir parası var. Ben hala yanımda kolonya taşıyorum. Yani 2020 yani siz 2018, 2019 falan pandemiden önce de taşımaya başlamıştım. O yüzden çok işime yarayacak bir şey. Daha sonrasında böyle bir şey aldım kalemlik ama buna şey böyle işte esansiyel ürünlerimi koyup çantama atmak için. Daha sonrasında böyle bir cımbız var falan istiyordum. Boncuklar için ya da işte ipleri açmak için falan. İyi oldu. Fiyatı çok iyiydi yani. Ya da bilmiyorum, ben piyasayı bilmiyorum olabilir. Sonra bir tane cetvel aldım. Aslında işte yüzden kendim yapabilirdim. Ama olsun. <laughs> 15 santim yanıma taşımak için aldım. Çünkü her yerde her şey yapıyorum. Ekran süremi azaltmak için her yere bütün hobi eşyalarımı taşıyorum. Saçım. <laughs> Az önce daha iyiydi galiba. Neyse. Sonra bunu aldım. Bu da siparişlerime not koymak için. Sonra ne aldım? Çok tatlı şeyler aldım. Kurdeleler aldım böyle. Yapıları tam nasıl bilmiyorum. Şu kendinden yapışkanlı. Bu da böyle. Bir de insana ne kaldı biliyor musunuz? Yani her şeyi gösterdim diye düşünüyorum. Bu kaldı. Gerçekten çalışıyor. Bu bir anahtarlık. Ve içinde işte 23'ten fazla oyun var falan filan diyor. Ama yani hepsi Tetris. Yani birkaç tane daha farklı oyun var da. Geri kalan Tetris yani. Ama yine tatlış. Öyle bu kadardı. Başka ne aldım? Bir de Osman'dan arkadaşlarıma şey aldım. Bakayım arka plan düzgün mü? <laughs> Bunu aldım. Hediyesi bu şeydi. Ama geçen bulamamıştım diğer Osman'dan. Yarın istatistik sınavımız var. Yok. Pazartesi istatistik sınavımız var. Yarın istatistiğe çalışacağız. O yüzden bu defterleri <laughs> getireceğim. Burada hepimizin tableti var. O yüzden biz birbirimize böyle şeyler almıyoruz normalde. Çünkü tabletimiz var. Yani ben çok uzun zamandır da kalem falan almıyordum. Renkli kalem zaten almıyorum. Ama tükenmezleri kullanıyorum. Bir de şey yani bakıp bakıp çalıştığımız için, video izleyip çalışacağımız için ve örnek sorulara falan bakacağımız için tablette böyle ekranı ikiye bölünce zor oluyor artık çalışması bu kadar sayısal derslerde. O yüzden bunları not alırız diye düşündüm. Bunlar da Osman'dan. Bu kadar. Hepsini kendim satın aldım. Bunu söylemem gerekiyor galiba. <laughs> Reklam değil. Teşekkürler Türkiye. Bu arada yani şey gördünüz mü? Yurt dışı <laughs> 30 Euro'dan 0 Euro'ya inmiş. <laughs> Şey var ya, 0 Euro nereden baksan bir 5 TL vardır. Ya üf. Yani şey, ben gerçekten alışveriş yapıyordum. Yani hobilerim için özellikle. Çünkü birçok şey ya Türkiye'de yok. Ya da inanılmaz ucuz. Yani %60 vergi, hatta %100 vergi olsa bile Türkiye'den çok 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 daha ucuz oluyordu. O yüzden oradan alıyordum yani her şey. Yani şu an <laughs> şurada şeyim var. Eşyalarım var. Böyle çekmecelerim var. İçinde stickerlarımın işte farklı şeylerin oldu. Ben bir sürü Temu'dan şey var orada. Yok yok yani Türkiye'de yok ki. Yani olsa da alsam. Olan şeylerde de yani çok büyük fiyat farkı var. Gerçekten hani 5 kat 6 kat fiyat farkı var. Yani her türlü vergisini ödüyorsam. Ki en azından hani Çin'den aldığımda vergiyi ben direkt ödüyorum. Diğer türlü KDV'ydi, oydu buydu, kirada onu bunu gider gösterip vergiden düşüyorlar yani. Neyse bir şey demiyorum. Öyle bu kadardı. Ben duş alacağım, uyuyacağım. Sonra kalkacağım, ders çalışacağım. İnşallah. Kalkacağım, ders çalışacağım. Bunu da göstereyim, kapatayım sonra. Buradan açıyoruz. Buradan oyunları seçiyoruz. Bir saniye. 10 oynayabilirim galiba. Hayır. Aynen 11 oynayabilirim. Buradan başlatıyoruz. Ama fırlat artık. Ha. <laughs> Böyle yani. Burada hızlı hareket ediyormuş. Aa, ekranda görünmüyor ama. Bu kadar da. Kapatıyorum. Yeter. Evet, saat kaç? Saat 7:38 ama hala burada. Burada soru çözüyorum. Okuldaki masamı göstereceğim. Kendi masamdan daha dağınık. Nasıl bu kadar yanımda eşya taşımışım bilmiyorum. Her şey var. Burada çantam var. Çantamın içi de eşya dolu. Az önce de tuhafiye gidip ip aldık biliyor musunuz? Bu da tabii ki de Boğaziçi'li yani. Evet böyle.
Artı 0.15 virgül 65.
Burada. Hiç bilmediğim bir şey yapmaya çalışıyorum. Anlayamazsınız yani. Göstermeyi unuttum galiba o yüzden. Double double Türk kahvesi ama şey karton bardakta. <laughs>
Şöyle siktim şu an.
Ne?
Şöyle siktim şu an.
<gasps> Küfrediyor. Nasıl bipleyeceğim ben bunu?
Ya.
Nasıl editleyeceğim?
Ağzıma bir şey koyarsın.
<laughs> Koyamam. Daha o kadar bilmiyorum edit yapmayı.
Koyarsın, koyarsın.
İnşallah yaparım. Ya biz burada integralleri parçalıyoruz.
Bir şey göster. Bir saniye, bir şey.
Onu mu yapamayacağız ya?
Arkadaşlar bir şey. Arkadaşlar bu bir tane çocuk var TikTok'ta, adını hatırlamıyorum. Konya'da okuyor, şey yapıyor.
<laughs> Evet olsun bize.
Afiyet olsun bize. Afiyet olsun bize.
Biz seninle TikTok grubumuzda o videoları attığımızdan beri yediğimiz her yemekte, her yemekte afiyet olsun bize.
O çocuğa da burada adının Efe olması lazım. İnşallah görürsün bu videoyu.
Bilmiyorum.
Sayende bize şey kattı.
Çok utandım.
Afiyet olsun bize.
Meme kattı.
Nazar hiç bilmiyordu, tamam mı? En azından biz biliyorduk bir tık çocuk.
Ben TikTok kullanmıyordum. Ben TikTok'u bunlar sayesinde indirdim.
Evet işte. <laughs>
Beni kötü yola düşüren arkadaşlar indirdim.
Şimdi bir şey yiyor ve ses kaydı atıyor bize. Afiyet olsun bana. <laughs> Evet, bu kadardı. Over şey yapmak istedik.
Bunu hak ettiniz, bunu hak ettiniz. Bu meme'leri beni siz alıştırdınız.
Evet. Neyse görüşürüz. Büyük ihtimalle yani sınavda falan görüşürüz. Bir daha bakalım. TikTok attım, bir de buraya atayım. Benim kuzenim eczacılık okuyor ve ta dönemin en başına bana dedi ki önlük giyme törenim olursa gelir misin? Dedim ki tabii ki gelirim yani. Ama bizim beklediğimizden bir tık geç oldu. O yüzden benim final haftamla çakıştı. Cuma günüydü ama ben gidemedim tabii ki de. O yüzden ona bir hediye vermek istedim. Kendim yapmak istedim. Hiç tasarım o bu şu falan bilmiyorum. Bu hediyeyi neyle yaptım? Tabii ki de 3D yazıcıyla yaptım. Bir tık hem hazır modelleri kullandım hem de basite kaçtım. Ama yine de hani programdan bir şeyler ekledim yani kendim. Şimdi altı bu. <laughs> Sadece dünyanın değil, evrenin en iyi eczacısı ödülü. Bakın. Ve üstüne de o Lego yapmayı çok seviyor. O yüzden onunla ilgili bir şey olsun istedim. Üstüne de Lego görünümlü bir kupa. İkisini birleştirince şöyle görünüyor. Ta-ta. Şey diyorum, işte umarım bunu Legoların olduğu rafa koymaya layık görür. <laughs> Bilmiyorum, benim aşırı hoşuma gitti. Aşırı tatlış geldi bana. Öyle bu kadar da buraya da koymak istedim.
Ay arabanın da ışığı çok güzel.
Ay benim fotoğrafım.
Şimdi biz Dicle'ye benzin, hayır mazot almaya geldik.
Mazot. <laughs>
İlk mazotunu aldık. Siftahı yaptık. Öğrendin değil mi?
Evet.
Sağdaymış depo.
Öğrendim. Evet.
Buraya duruyorsun.
Nereye duracağız?
<laughs> Gördüm tamam.
<laughs>
Hep buraya gel kanka.
Bakalım. Teşekkür
Tamamdır.
Teşekkür
ederiz.
Teşekkür ederiz.
ederiz.
Görüşmek üzere.
Ve çalışan kişi kadındı. O yüzden çok mutlu olduk. Öyle bu kadardı.
Kardeşim bence yeterli.
Şimdi son kez yemek yiyeceğiz sınav haftasında. Zaten gidiyoruz sonra.
Aa.
Nasıl ya? Hayır ya, çarşamba günü tatlı yiyeceğiz.
Sonra Nazar da gidiyor. Tatlı yiyeceğiz o gün.
Çiğ
Ama o da olur. O da olur.
köfte artı tatlı dedik.
Abi gluten. Aa, mesaj geldi. Bir saniye, sınavla ilgili mesaj geldi. Kapatıyoruz hemen. Görüşürüz. Şimdi bayağıdır fast food bir şey yemiyorduk. Son öğle yemeğimiz olduğu için de yiyelim yani. Değil mi? Gösteriyorum. Nereye geldik? Tabii ki. Tada. El salla. Sen de el salla.
Bu arada son değil.
Bu dönemlik.
Çarşamba da yiyeceğiz.
Şimdi biz istatistik sınavından çıktık ve yarın iki tane daha sınavımız olduğu için çalışmaya geldik. Şimdi şey yapıyoruz. İstatistikten kaç bekliyoruz? Sonra kaç alacağız? Direkt altına yazacağım büyük ihtimalle buranın. 80 üstünden de sınav. Çünkü 20 puanlı final assignment'tan geliyor. Ben sınavdan 45 bekliyorum. Final assignment'tan da 20 bekliyorum. Max 65 diyorum. Çünkü ben çok çalışamadım yani. Dürüst olayım. Şimdi Nazar kaç bekliyormuş? Onu dinleyeceğiz.
Ben gene ödevden 20 niyeyse biz 20 bekliyoruz.
Evet.
Full yani ödevin <laughs> tam puan vereceğini düşünüyoruz. Neremize güveniyorsak.
Veriyor çünkü. Sağ olsun hocamız ya.
Evet yani.
Hocamız veriyor, biz almıyoruz hani.
Evet hocam. Evet biz almıyoruz.
Yani evet.
Hayır
Bu arada aynı
<laughs>
ya.
hoca başka dersimize de giriyor. Hoca bizi geçirdi. Yani sağ olsun, yoksa geçemezdik o dersten de.
Hayır geçerli.
Geçemezdik.
Evet, kaç bekliyorsun?
<laughs> Operating system. Ha, 60 bekliyorum. 20 de oradan total 80.
Oo, çalıştı. Uyumadı gece, çalıştı.
Uyuma. Ya ama böyle hayır sen 75 dedin ama 20 puanla 75 mi dedin?
Sıra. Ha.
Evet.
Ha 55, o zaman ben 45 bekliyorum.
Ben 45 bekliyorum.
Dicle ama Dicle'den ben 10 puan düşük bekliyorum sadece.
Sen benden yüksek alacaksın.
Kanka ama niye?
Tamam.
Çünkü ben şey sorusunu yapmadım, lahmacun sorusunu.
Ben de yapmadım.
Ama siz ikinci soruyu tam yaptınız. Neyse dur Dicle'ye soralım. Dicle sen kaç bekliyorsun?
Tamam.
Şöyle assignment'tan 20 bekliyorum.
Sen 65.
20
<laughs>
Evet.
bekliyorum tabii ki. 50-55 gibi bir şey.
Evet.
Yani 75.
Aynen assignment'la 75.
Büyük ihtimalle en yüksek Dicle alacak.
Evet.
Sağ olsun kral gece boyu çalıştı ve bize anlattı sabah.
Evet.
<laughs> Bu da böyle bir yanımızda.
Bu arada
Neyse şu
Ben LGS
şey...
alta yazdım ben.
sorusunu attım.
Tamam, açıklanır büyük ihtimalle.
Tablolara baktın mı?
Öyle. Şimdi TikTok'a şey çekeceğiz.
Hayır.
Dikey halini çekeceğiz bunun.
Hangi tablolar?
<laughs> İki tane sınavımız var ve ne yapıyor? Ne yapıyor ya?
Baksana.
Neyse tam ödül istatistiğe çalıştı.
Kardeşim bugün de sınavımız vardı. Siz de dün örgü örüyordunuz.
Şşş.
Bizim final haftamız bitti arkadaşlar ve biz bunu kutlamaya nereye gidiyoruz? Kutlamaya nereye gidiyoruz? Land of Legends'a gidiyoruz.
Hayır, buradan gitmiyoruz. Buradan Soldan.
Hayır, Land of Legends'a gidiyoruz ilk başta. Sonra size gezeceğiz antik kenti. Bu arada sınavlarımız ilginç bir şekilde iyi geçti. <laughs> Ve bütün derslerimizi geçtik gibi bir şey oldu yani, öyle umuyoruz.
Yani mühendislik 3. sınıfta şaşırılacak bir durum.
Evet, yine çok ok yani mühendisliğe göre. Bu kadardı. Gezimizde görüşürüz arkadaşlar. Öpüyoruz.